Evet. Sen dinliyorum. Anlat bakalım. Neymiş şu esrar perdesinin arkasındaki gerçekler?
Sanırım anlatmaya en başından başlasam daha iyi olacak.
Olur koçum. Sen nasıl istersen. Nasıl olsa vaktimiz bol. Bu geceyi tamamen sana ayırdım. Sabah olup mesai başlayınca da beraber gider teslim oluruz artık.
Birazdan öğreneceğin şeylerden sonra sabah hiçbir yere teslim olmak istemeyeceksin. Tam tersine. Sen de benimle birlikte onlarla savaşmak isteyeceksin.
Allah Allah. Kimlere karşı savaşmak isteyeceğim yani?
Bundan on iki sene önce, yani teşkilatta göreve başladığımızın ikinci senesinde babamdan kalan yazlık sinemanın vergi borçları yüzünden çok büyük bir borç batağına batmıştım. Bir polis memuru maaşıyla bu borcu ödemem imkansızdı. Haciz memurlarını artık durduramıyordum. Babamdan bana miras kalan tek hatırayı da benden alacaklardı.
Sen de ne yaptın? Gidip bir çete kurayım da sağa solu soyayım, topladığım paralarla babamın borcunu ödeyeyim mi dedin Ali?
Mm-mm. Hayır. Bana yapılan devlet çıkarları için tetikçilik yapma, devletin düşmanlarını devlet adına öldürme görevini kabul ettim.
Bir dakika, bir dakika. Yani şimdi sen bana organize şubede komiserlik yaparken aynı zamanda devletin gizli ajanı olduğunu mu söyledin?
Hı hı, evet.
La benim niye bundan hiç haberim olmadı?
Az önce ajan kelimesinin önünde gizli sıfatını kendin söyledin ya. Neyse. Görevi kabul ettiğimde bütün borçlarımı temizlediler. Ondan sonra da devletin güvenliğine tehdit unsuru taşıyan bazı kişileri kendi başıma planlayıp gerçekleştirdiğim nokta atışı operasyonlarla yok etmeye başladım.
Stories of time before man and gods, when Titans ruled the earth. The Titans were powerful, but their reign was ended by their own sons, Zeus.
Sonra ne oldu peki?
Sonra bir gün benimle işleri bitti. Ve devlet sırrı niteliğindeki çok önemli bilgilere sahip olduğum için de beni yok etmek istediler.
Peki oğlum, niye gidip durumu birilerine anlatmadın? Niye benden yardım istemedin?
Çünkü senin de başını yakmak istemedim. Bu sırrı bilen herkesi gözlerini bile kırpmadan yok etmeye hazırdılar. Atilla komutandan başka hiç kimse de bana yardım edemezdi.
Atilla komutan?
Hı hı. Bana ilk başta bu görevi veren ve beni operasyonlara gönderen kişi Atilla komutandı. Benden başka bir tek o biliyordu bu çok önemli devlet sırlarını.
Sonra ne oldu peki? Hala hayatta olduğuna göre bir şekilde yırtmış olman lazım başındaki beladan ha?
Atilla komutan bana içinde bu çok önemli gizli operasyonların karar ve emirlerini veren hem devlet hem de askeri kademelerdeki isimlerin listesini içeren bir hard disk verdi. Bu diskin içindeki belgeler bizi aklamaya yettiği gibi aynı zamanda devletin zirvesindeki pek çok ismin yargı karşısına çıkmasına da yetecekti.
Bunu al ve çok iyi sakla.
Nedir böyle?
Senin hayat sigortan.
Hayat sigortam.
Bir dakika, bir dakika. Sen o gün alışveriş merkezi otoparkında bana verdiğin diskin içinde o bilgiler mi vardı yoksa?
Hı hı. Evet abi.
İyi de oğlum, biz sonradan baktık o diskin içi boş çıktı.
Kendin baktın mı içine yoksa başkasına mı baktırdın?
Yok, ben bakmadım. Nevzat müdüre verdim. O bilgi işlemdeki çocuklara baktırdı. Ne oldu, niye gülüyorsun?
Diski bizi yok etmeye çalışanların ele başına vermişsin de ona gülüyorum.
Yani şimdi diyorsun ki Nevzat müdür bütün bu karanlık işlerin başı, öyle mi?
Hı hı. Evet.
Senin ölüm emrini o verdi.
Sadece benim değil, senin ölüm emrini de o verdi.
Allah.
Daha da ilginç bir şey duymak ister misin? İdil de Nevzat Müdür'ün yanında çalışan gizli bir ajandı.
Ne?
Ben de senin gibi bu gerçeği öğrendiğimde kaç kere, kaç yüz kere ne diye bağırdım içimden bilemezsin.
Allah Allah.
İdil tam iki sene sırf seni tuzağa düşürmek ve senden diski gömdüğün yeri öğrenmek için mi sana aşk numarası yapmış?
Hı hı. Hem size hem de bana yalan söyledi. Sürekli ikili oynadı.
Şimdi bu Ali Bebek falan, yani hepsi yalan, hepsi kurmaca mıymış?
Hı hı, maalesef.
Allah Allah.
İdil benim çok canımı yaktı. İki kere. İki kere aldattı beni.
Bilmez miyim oğlum? İnsanın canını affettiği bir kişiden bir kere daha bir kazık yediğinde nasıl canının yandığını?
Ben seni vurduktan sonra çok pişman oldum abi. Eğer sana bir şey olsaydı, şimdiye kadar çoktan kendi kafama sıkmıştım. Çoktan gelmiştim yanına. Ama o akşam aslında benim olmayan, aslında hiç kaçırılmamış olan bir çocuğu kurtarmak için Merkez Bankası'nı soymaya kalktım. Ve aslında beni hiç sevmeyen bir kadın için her şeyi yakmayı, kan kardeşime bile vurmayı göze almıştım ben. Ne olur affet beni. Yaptığım kötülüğü sakın unutma. Ama affet beni.